Kardeşim hakkımızı savunuyoruz. Hakkımızı savunuyoruz. Ya sen köy çocuğu değil misin kardeşim ya? Sen köy çocuğu değil misin ya? Evet kardeşim, halkla jandarma karşı karşıya. Halkla jandarma karşı karşıya. Bak.
Nerede bunlar? Nerede?
Evet, Serhat Türkel neredesin?
Allah Allah.
Serhat Türkel neredesin?
Aldılar oyları gittiler yatıyorlar şerefsizler.
Hayır, bayan elleyemezsin. Bayan elleyemezsin kardeşim. Bayanlar elleyemezsin. Yürü. Yürü lan. Şu rezilliğe bak ya. Şu rezilliğe bak ya.
Adam yerine de koymuyorlar bu milleti ya. Hiç adam yerine de koymuyorlar bu milleti ya. Allah Allah.
Serhat Türkler bu kadar oy aldın, neredesin? He? Senin garezin köylüye mi?
Araya soktular bizi oraya.
Şu rezilliğe bak ya. Şu rezilliğe bak ya.
Biz burada kalalım.
Halkla jandarma karşı karşıya getiriyor. Serhat Türkel neredesin Serhat Türkel?
Jandarma koymuyor ya, koymuyor o yana.
Sen bizim hakkımızı savunacak yere sen yoksun piyasada. Yazık günah ya. Halkla köylü karşı karşıya gelmiş ya. Arkadaşlar bir de tomo göndermişler. Sanki burada anarşi var. Sanki burada terör var. Burası hepimizin geleceği. Bütün Atakum'un geleceği. Köy yerleşim alanı içine, köylerin bitişine köpek barınağı. Herkes hayvanlar seviyor. Sevmeyen olsa kimse kapısına 4-5 tane köpek bakmaz.